Ailem her zaman güzel bir evlilik yaparak hayatımın sonuna kadar mutlu yaşamamı istemişti. Ama onların, özellikle de annemin güzel evlilik anlayışı aslında zengin bir ailenin soyadını almamdan ibaretti. Fakat insan sevdalandığında ne parayı görüyor ne de şöhreti. Benim de gönlüm uzun zamandan beri evimizin arka sokağında oturan Bakkal Hasan amcanın oğlu Cemil'deydi. Cemil'in gönlü de bendeydi. O yıllarda şimdiki gibi her birbirini beğenen kimseler bir araya gelip açılamazdı. Mahcup çocuklardık biz. Gençliğimiz de farklı değildi. Komşular, insanlar ne der kuşağının çocuklarıydık. Ama bizimkisi öyle bir sevdaydı ki Cemil kaçırdı beni. Ben de seve seve kaçtım onunla. Bir yıl boyunca ailem beni kabul etmedi. Ama bir yılın sonunda oğlumuz Servet doğunca nihayet ailemin huzuruna çıkabildim. Artık ailemle aramda bir soğukluk yoktu. Cemil'in ailesi her zaman sevmişlerdi beni. Ama annem ne olursa olsun Cemil'e karşı sıcak değildi. Ne de olsa zengin bir ailenin oğlu ya da holding sahibi olmamak Cemil'in suçuydu. Dolayısıyla annem Cemil'e hiçbir zaman ısınamadı. Isınmaktan ziyade bizim ayrılmamız için elinden geleni de yaptı. Dedikodular ya da ortalığı germek için söylenen sözler sizin olsun. Biz çok daha kötülerini yaşadık. Evliliğimiz 3. yılını devirmişti artık. Bir gün annem ev işlerinde bana yardımcı olmak için bizim eve geldi. O gün ikimiz de çok yorulmuştuk. Ben koltukta uzandığım yerde uyuyakalmışım. Kötü rüyalar gördüğümü hatırlıyorum. Panikle uyandım. O sırada annem de yatak odasında Servet'in yanındaydı. Annemi yatak odamdan çıkarken gördüm. Tabii bu normal sayılabilecek bir şeydi ama o günden sonra başımıza gelenler kesinlikle normal değildi. Önce Cemil çalıştığı fabrikadan küçülmeye gittikleri gerekçesiyle çıkarıldı. Zaten evimizin geliri çok değildi. Bir de üzerine borçlanmaya başladık. Sonra oğlum ağır bir hastalık geçirdi ve ölümden döndü. Onun tedavi masraflarını karşılamak için boğazımıza kadar borca battık. Artık ben de bir yandan iş aramaya başladım. O sıralarda da annem Servet'e bakıyordu. Bazen de kayınvalidem. Cemil sonunda bir soğuk hava deposunda iş buldu. Çok geçmeden ben de bir markette kasiyer olarak işe başladım. İkimizin de umudu durumları düzeltip üzerine biraz daha koyarak birikim yapmaktı. Ama bırakın birikim yapmayı, elimizde ne varsa uçup gitti. Cemil bir şekilde kumar batağına düşmüştü. Borçlu olduğu kişiler tarafından defalarca tacize uğradık ve en sonunda Borçlu olduğu kişiler Cemil'i hastanelik edene kadar dövdüler. Evimize icra geldi. Tüm maddi sıkıntılar bir yana, Cemil'in de bana karşı tutumları değişti. Sürekli kavgalar etmeye başladık. Bunların sadece bir nedeni vardı. Annem, oturduğumuz apartmanda üst komşum olan Handan ablayla arada bir dertleşirdik. O da kocasını uzun zaman önce kaybetmiş, dertten anlayan bir kadındı. Tüm bu yaşadığımız uğursuzluklar karşısında beni bir hocaya götürmeyi teklif etti. Yabancısıydım ben böyle şeylerin. İnançlıydım ama insan başına gelmeyince idrak edemiyor. Kabul ettim ben de. Nefisi kuvvetli bir hoca varmış. Para da almaz. Hayır için yaparmış yaptığı şeyi. Ziyaret ettik Handan ablayla beraber. Hoca bekletmeden kabul etti beni. Heyecan da vardı içimde biraz. Ne de olsa yabancısı olduğum bir durumdu. Ama hoca efendinin huzuruna çıkınca heyecan yerini bir düzine şaşkınlık ve ürpertiye bıraktı. Hoca efendi başıma ne geldiyse dolaylı yoldan biliyordu. Handan abla söylemiştir diye düşündüm. Olabilir tabii. Hoca efendi bana bir çeşit muska yazdı ve işimizin bittiğini söyledi. Peki sorunlar bitti mi? Tabii ki hayır. Cemil birkaç gün içinde taburcu edilmişti ve evde iyileşmeyi bekliyordu. Ben de o gün çalışmıyordum ve ev temizliği için kolları sıvamıştım. Yatak odasındaki elbise dolabının üzerini silmek için sandalyenin üzerine çıktım ve boyumun yettiği kadar toz almaya başladım. Bezin ucuna takılıp yere düşen katlı haldeki kağıt parçalarını fark ettim. Umursamadım ilk başta. Tüm dolabın üzerine sildikten sonra yere indim ve kağıdı alarak açtım. İçinde Arapça bir şeyler yazıyordu. İlk fırsatta Hoca Efendi'yi ziyaret ettim. Kağıdı gösterdiğimde Hoca Efendi'nin yüzü değişti. Bunun ne olduğunu sorduğumda ise duyduğum cevap karşısında dehşete kapıldım. Cinler dedi Hoca Efendi. Cinler. Çözümü kolay olmalıydı bana göre ama sanıldığı kadar kolay değildi. Bir takım dualar etti Hoca Efendi. O dua okudukça benim içimde bir çeşit huzursuzluk oluyordu. Duasını okuduktan sonra bana farklı bir muska yazdı. O güne kadar yatak odama ben, Cemil ve annem dışında kimse girmemişti. Dolayısıyla bunun tek nedeni annemdi. Hoca Efendi'ye bunun nasıl bir illet olduğunu sordum. Bu kişiye yönelik bir büyüydü ve geçerli olabilmesi için hedef alınan kişide de benzeri bir büyü olması gerekirdi. Dolayısıyla Cemil'in de Hoca Efendi'ye getirilmesi gerekiyordu. Ama Cemil inanmazdı böyle şeylere. Bunun o an için işin en zor kısmı olduğunu düşündüm. Cemil'le bu konuyu konuştuğumda şiddetle karşı çıktı. Üzerine bir de benim bunlarla uğraştığımı öğrenince oldukça kızdı ama Geri adım atmaya niyetim yoktu. Önce şiddetli kavga etsek de kaybedecek neyimiz olduğunu sordum. İkna olmuştu sonunda. İzinli olduğum gün Cemil'le beraber Hoca Efendi'yi ziyaret ettik. Cemil her ne kadar umursamaz ve rahat görünmeye çalışsa da endişeli olduğu her halinden belliydi. Hoca Efendi sadece Cemil'i kabul etti huzuruna. İçeride bir saate yakın kaldı. Çıktığında ise yüzü bembeyazdı. Yüzüne sahte bir gülümseme takınarak elimden tuttu ve dışarı çıktık. Ne olduğunu sorduğumda ise geçiştirircesine cevap verdi. Anlaşılan içeride her ne olduysa sözünü dahi etmek istemiyordu. Ama ben tahmin edebiliyordum. Aradan geçen birkaç hafta boyunca ne misafir kabul ettim ne de kimseyle görüştüm. Ekonomik yaşantımız yavaş yavaş düzene giriyordu. Ama kendimi insanlardan soyutlamaya başlamıştım. Her ne kadar bizim için bir zorunluluk olduğunu bilsem de işe dahi gitmek istemiyor, çeşitli bahanelerle izin alıyordum. Evde olduğum zamanlarda da Servet'e gereken ilgiyi gösteremiyordum. Ev işlerini aksatıyor, ne ailemle ne de kendime gereken özeni gösteriyordum. Bu zamana kadar yaşadıklarım ağır gelmişti muhtemelen. Yine de pozitif olmaya çalışıyor. Her şeye iyi tarafından bakmaya çalışıyordum ama bu benim için pek mümkün olmuyordu. Artık Cemil iyiydi. Ben kötüydüm. Her şeyin yükünü omzumda hissediyordum. Her şeyi içerliyor. Olmadık şeylerden kavga çıkartıyor. Her ne kadar gerçekçi bir yanı olmasa da Cemil'i annemin evine gitmekle tehdit ediyordum. Ruh halim etrafımdaki herkesi olumsuz yönde etkilemeye başlamıştı. Servet'e, kayınvalidemin baktığı bir gün iş çıkışı annemi ziyarete gittim. Annem beni kapıda görünce sevindi. Babam da evdeydi. Oturup beraber lafladık. İçimi döktüm biraz. Aslında yaptığım doğru değildi. Çünkü anlattığım her ne varsa sanki hepsinin suçlusu Cemil'di. Annem, istersen birkaç gün Servet'le beraber burada kalabileceğimi söyledi ve babam da onayladı. O hafta içinde Cemil'in de evde olduğu bir gün durumu anlattım. Yine son zamanlardaki gibi yüzüm asıktı. Cemil her ne kadar benim yanımda olmaya çalışsa da onu istemiyordum. Yine de ona bu şekilde söylemedim ve biraz kafa dinlemeye ihtiyacım olduğunu söyledim. Bu da içimde kalan son medeniyet kırıntısıydı. Pembe bir yalan. Evde birkaç gün daha kaldım. O süre boyunca başıma gelen tuhaf olayları göz ardı edemem. Cemil'in olmadığı zamanlar sürekli evin farklı yerlerinden çeşitli sesler duyuyordum. Daha çok tıkırtı gibi. Cemil evde olduğu zamanlarda da o yatsa da ben salonda vakit geçiriyor, bazen koltukta uyuyakalıyordum. Bir gün koltukta uyukladığım bir zamanda mutfaktan bardak kırılma sesi geldi. Cemil'in bir sakarlık yaptığını düşünerek hızla kalktım ve ışığı yanan mutfağa girdim. Doğru tahmin etmiştim. Cemil yerdeki kırık bardağa bakıyordu. Sinirle söylenerek banyodan süpürgeyi almaya gittim ve Döndüğümde Cemil orada değildi. Gidip yattığını düşündüm ama olan bu değildi. Ben yerdeki cam kırıklarını süpürürken arkamdan Cemil gelerek iyi olup olmadığımı sordu. Terslendim haliyle. Cemil neler olduğunu anlamamıştı bile. Üstelik üzerindeki pijamaları daha az önce gördüklerim değildi. Yüzü ise oldukça uykuluydu. Garipsedim ama söylenmeye devam ettim. Artık kendimi huysuzluk yapmaktan alıkoyamıyordum. İşin tuhaf yanı ise bu oldukça hoşuma gidiyordu. Genelde izin günlerimiz Cemil'inkiyle aynı olurdu. Ama o hafta izin günümü bilerek değiştirmiş, Cemil işe gittikten sonra da eşyalarımı hazırlayıp servisi de alarak baba ocağına dönmüştüm. Aslında bu ilk başta geçici bir düşünceydi ama son gün geldiğinde artık aklımda kesin bir dönüş olarak şekillenmişti. Aslında farkında olmadan evi terk etmiştim. Nedenini sorarlarsa ben bile bilmiyordum. İlk birkaç gün boyunca Cemil'i sürekli kısa zaman sonra geleceğime dair geçiştirdim. Ama sonraki günler artık sesini dahi duymaya tahammülüm yoktu. Başka bir ortamda onun adı dahi geçse rahatsız oluyor. Konunun kapatılması için sert uyarılarda bulunuyordum. Cemil'in her gün, her an yaptığı telefonlu tacizlerden bunalmıştım ve numarasını engelledim. Nasılsa annemle arası hiçbir zaman iyi olmadığı için kapımıza dayanamazdı. Öyle de oldu. Hiçbir zaman gelmedi. Annem de her fırsatta ne olursa olsun beni ve oğlumuzu sevse gelmesi gerektiği düşüncesini kafama sokuyordu. Haklı buluyordum annemi. Yine annemin yönlendirmesiyle Cemil'le kısa süre sonra boşanma davası açmaya karar verdim. Bu konuda da oldukça nettim. Nasılsa o dönem yönlendirilmeye oldukça açıktım. Ama farklı bir şey oldu. Bir gün eve hasta olduğum bahanesiyle erken geldim ve sessizce eve girdim. Annemin telefonla görüntülü konuşmasına şahit oldum. Handan ablayla, komşum olan Handan abla. Nereden tanıştıklarını bilmiyordum. Benim haberim olmadan ne konuştuklarını da bu yüzden gizlice dinlemeye başladım. Ama görüşmenin sonuna yetişebilmiştim. Neşeli gülüşmeler eşliğinde tek duyduğum kendi adım, Cemil'in adı, boşanma kararım ve karşılıklı teşekkürlerdi. Garipsemiştim ama neyin ne olduğunu anlamadan bir şey belli etme niyetinde değildim. Kısa zaman sonra yıllık izin zamanımdı. Planımı çoktan yapmıştım. Bu izin sürecini annemi gözlemleyerek geçirme niyetindeydim. Öncelikle annemin telefonunun servis ayarlarını bozdum. Artık görüşme yapamıyordu. Ama annemin en büyük derdi ise bir an önce boşanma davasını açmamdı. Kabul ettim. Hemen ertesi gün dava açmak için evden çıkacağımı söyledim. Yalandı. İsteğim Handan ablayla bir araya geldiklerini görmek ve konuştuklarına şahit olmaktı. Başardım da. Öğleden sonra babamla beraber evden çıktım. Babam annemin telefonunu tamire götürecekti. Nasılsa oradan da kahveye uğrar. Akşama kadar gelmezdi. Ben de Aralık ayının buz gibi havası altında 2 saat boyunca bir köşede bekleyerek apartmana giren çıkanı gözlemledim. Aslında annemin evden çıkmasını bekliyordum. Ama Handan abla annemlere geldi. Olacakları bildiğim halde şaşkındım. Ben de 2 dakika arayla sessizce eve girdim ve salonun yanındaki odadan konuşulanları dinlemeye başladım. Akşam kahvelerini içerken aralarında onlara göre geçen güzel sohbet beni dehşete düşürmüştü. Her açıdan annem bir şekilde Handan ablayla tanışmıştı. Abla dediğim kadının da Cemil'de gözü vardı. Beni götürdükleri hoca da bana deva olmak için değil, kocamdan soğumam için büyü yapmıştı. Aslında büyü yapılan kişi Cemil değil, bendim. Bu durumu öğrendikten sonra dehşetle odadan çıktım ve büyük bir öfkeyle karşılarına dikildim. Beni karşısında gören sözde dostlar şok oldular ama artık gözüm açılmıştı. Artık orada duracak bir dakikam bile olamazdı. Etrafımda dönüp duran bu kötü insanlara aldırış etmeden hızlıca valizimi topladım ve serveti de alarak evden ayrıldım. Ağlıyordum. Yolda babamla karşılaştık. Ne olduğunu sordu. Olanları anlattım. Çok öfkelenmişti babam. Bıraksam olay çıkartacaktı ama bırakmadım. Sadece yanımda kalmasını istedim. Utanıyordum. Öfkeliydim ve pişmandım. Cemil'e karşı içimde saklı olan sevdam alevlenmişti yine. Ama nasıl çıkabilirdim ki karşısına? Babamla beraber evin yakınındaki çay bahçesine gittik ve lafladık. Cesaretlendirmişti beni babam. Git, kocandır. Seni her zaman sevdi. Sen onun ailesisin dedi, haklıydı. Ama nasıl çıkacaktım karşısına? Ne diyecektim? İnanmazdı böyle büyü olaylarına. Ama bana inanırdı. Söylemezdim zaten öyle şeyler. Kötüydüm, hastaydım derdim. Affet beni derdim. Dayanamaz affederdi beni. Sevdiğiydim ben onu. Serveti de özlemiştir diye düşündüm. Babamın cesaretlendirmesinden sonra hızlıca taksiye atladım ve evin yolunu tuttum. Otobüsle gidemeyecek kadar heyecanlıydım. Telefondan Cemil'in numarasının engelini kaldırdım ve içimdeki coşkuyla aradım ama açmadı. Açmayacaktı tabii. Kırgındı ne de olsa bana. Haklıydı. Günlerce özür dileyecek. Bir dediğini iki etmeyecek. Onu mutlu etmek için elimden gelenin en iyisini yapacaktım. Çünkü o buna layıktı. Yol boyunca artık konuşmayı öğrenmeye başlayan oğluma babasıyla ilgili bir şeyler söyledim. Her baba kelimesini duyduğunda güldü. O da özlemişti anlaşılan. İçim daha bir kötü oldu. Ağlamaya başladım yine. Eve vardığımda heyecanla yukarı çıkmaya başladım. Bu saatlerde Cemil kesinlikle evde olurdu.
Dışarı çıkacak olsa bile önce duşunu alır, kıyafetlerini değiştirir, bir şeyler yer öyle çıkardı. Yani onu ya banyoda ya da yemek yerken yakalayacaktım. Belki de karşısında bizi görünce o da benim gibi ağlayacaktı. Sonunda özlediğim evimizin kapısı karşımdaydı. Heyecanla anahtarımı çantamdan çıkardım ve kapıyı açtım. Attım kendimi içeri ama gördüğüm manzara benim evim olmaya çok uzaktı. Kötü kokunun kapladığı evin duvarları katran gibi bir maddeyle el yordamıyla sıvanmıştı. Salon duvarlarında yine aynı maddeyle yazılmış Cenan, Cünna, Cenen, Elcin gibi kelimeler ve anlamadığım, Arapça olduğunu tahmin ettiğim yazılar vardı. Yerler çeşitli eşya ya da çöplerle kaplıydı. Mutfak lavabosunun çeşmesi açıktı ve kısmen taşmıştı. Suyu kapatmak için elimi musluğa attığım anda zihnimde karanlık bir silüet gördüm ve dehşete kapılarak elimi çektim. Serveti kucağıma aldım. Korkak adımlarla banyoyu kolaçan etmek için adımlarımı sıraladım. Bir taraftan da Cemil'e sesleniyordum. Cevap alamadığım evin içindeki banyoda diğer odalardan farksızdı. Yavaşça yatak odama doğru gittim ve Cemil'i buldum. Yattığı yatakta boynu tersine dönmüş bir şekildeydi. O odadan hemen çıktım. Evden çıktıktan sonra babamı aradım. Olanları anlattım. Polisi aradık ve gerekli işlemler yapıldı. Cemil'in yaklaşık birkaç haftadır bu durumda olduğunu söylediler. Annemin ve komşumun yapmış olduğu büyü hem ailemin hem de eşimin sonu olmuştu. Annemle babam ayrıldı. Ben ise babamla birlikte yaşamaya başladım. Bu olaylardan birkaç sene sonra babam da vefat etti. Şimdi oğlumla birlikte yaşamaya devam ediyorum. Bu hikayenin de sonuna geldik. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.